Merhaba arkadaşlar. Bu siteye gidiyoruz ve Epic hesabımızla giriş yapıyoruz. Birinci gün görevi her eleme için 1 puan, herhangi bir Battle Royale modu ve sıfır inşa için geçerlidir. Diğer Fortnite oyun modları dahil değildir. Kavgacı tavşan oyun içi kozmetik emojisi için bir eleme yeterlidir. Günün ulaşılması zor hedefinin ödülü, yıldız bezeli oyun içi kozmetik kaplaması, kaplama için 35 eleme gereklidir. Rüya feneri oyun içi kozmetik sırt süsü için S2 ulaşılması zor hedefi açmanız gerekmektedir. İyi oyunlar.